Selamlar herkese, yeni bir klavye önerisi videosuyla karşınızdayım. Bu videoda yaklaşık elli tane klavye önerim olacak ve bunları tabii ki de bütçe bütçe ayırdım yine. Ama baştan söyleyeyim arkadaşlar, öyle ucuz rastgele klavyeler yok bu videoda. Kategorilerim şu şekilde: üç bin T L'ye kadar olan klavyeler var. Bu üç bin T L'ye kadar olan klavyelerin zaten yüzde doksan dokuzu iki bin T L üzerinde. üç bin T L ile yedi bin T L arasında klavyeler var. Bu kısımda inanılmaz fazla klavyeler olacak. Bir de son olarak yedi bin T L üzerinde olan üst seviye, gerçekten aşık olması klavyeler var. Böyle üç kategoriye ayırdım. Aşağıda böyle timeline'dan istediğiniz kısma gidebilirsiniz. Güzelce bir araştırma yaptım. Kendime hangisini alırım dedim. Sizlere de onları önerdim. Video bayağı uzun olacak gibi, oyalanmayalım. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de ek olarak yorum yaparsanız gerçekten çok sevinirim. Bakalım önerilerimde neler var. İlk olarak üç bin T L'ye kadar olan klavyelerle başlamak istiyorum. Bu kısımda hem manyetik hem de manyetik olmayan klavyeler var. İlk olarak wraith W altmış ile başlayalım. wraith W altmışı ben geçen haftalarda detaylı bir şekilde incelemiştim. iki bin altı yüz T L bir fiyatı var arkadaşlar. Tabi indirim koduyla beraber yaklaşık iki bin beş yüz yirmi bir T L'ye geliyor. üç farklı renk seçeneği var. Beyaz, mavi ve siyah olarak. Manyetik switch'li arkadaşlar bu klavye ve Wraith'in Flow manyetik switch'lerini kullanıyor. sekiz bin hertz polling rate'i var. otuz iki bin hertz de scan rate'i var. Sesi falan da oldukça tatmin edici. P B T keycaps'lerle falan geliyor. Yani fiyatının çok üzerinde bir klavye aslında. Bu fiyatta birçok manyetik klavye var arkadaşlar. Zaten birazdan onları da göstereceğim sizlere. Ama wraith W altmışı bu konuda bayağı beğeniyorum. Yine uygun fiyatlı manyetik klavyelerden birisi de MADLIONS M A D altmış veya M A D altmış sekiz. Bunda çok değişken bir fiyatı var arkadaşlar. iki bin yüz doksan dokuz T L'den başlıyor. Ondan sonra iki bin yedi yüz T L'ye kadar gidiyor. Şimdi bir M A D altmış bir de M A D altmış sekiz var. M A D altmış ile M A D altmış sekiz arasındaki fark, birisi yüzde altmış boyutta, diğeri yüzde altmış sekiz boyutta. yüzde altmış sekiz boyutta olanın yön tuşları vesaire var. Bunlar haricinde bir farkı yok. Şimdi R G B Amber Pro Switch dediği var. Bir de Limited Amber Pro Switch dediği var. Şimdi R G B Amber Pro Switch'te siyah ve beyaz renk seçeneği var arkadaşlar. Limited Amber Pro versiyonunda da bu gördüğünüz sarı siyahlı keycaps'ler var. Bunun canlı hali de bu şekilde arkadaşlar. Benim elimde Limited versiyonu var. Bir de Limited Gateron Everfree Switch'li versiyonu var. Bunların arasındaki farklar, gördüğünüz gibi Limited versiyonlarda keycaps var. Onun haricinde bir de switch farkları var. Amber Pro Switch'ler de fena değil ama Gateron Everfree Switch'i almanızı tavsiye ederim. Güzel bir klavye, bayağı iş yapar. Wooting'e benzemesiyle zaten dikkat çekiyor. Detaylı bir incelemesini yapmıştım. Bir manyetik klavyede ne özellik varsa yine bu klavyelerde de mevcut. Uygun fiyatlı manyetik switch'li klavyelerden birisi de Akko Monsgeek Fan altmış. Fan altmışın bir Pro modeli var, bir de Max modeli var arkadaşlar. Şimdi manyetik switch'li bir klavye. Bu da sekiz bin hertz diğerleri gibi. Ama bunun kablosuz özelliği de var. Yine bir manyetik klavyede bulunan tüm özellikleri barındırıyor. Ama bu üçü de plastik kasaya sahip arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ama bunlar arasından wraith W altmışın gerçekten güzel bir sesi var. O da içerisinde gasket mount olduğu için. iki bin iki yüz T L fiyatıyla yine bu da değerlendirilebilir. Biraz manyetik klavyelerden uzaklaştık. Neye geldik? Logitech G dört yüz on üç S E T K L var.
Logitech'in ölümsüz klavyelerinden birisi. T K L bir formda arkadaşlar. Çok bir detay yoktur bu klavyede. Oldukça sadedir. Sadece beyaz ışığı mevcuttur. iki bin yüz otuz sekiz T L'ye standart mekanik switch'li bir klavye almış oluyorsunuz ama ismi Logitech oluyor. Yine bunu da ekleyebiliriz listeme. YUNZII R T altmış sekiz var arkadaşlar. Şimdi bu indirimde normalde dört bin T L'ydi ama uzun bir zamandır iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L olduğunu görüyorum. YUNZII güzel bir klavye markası bu arada. Bu R T altmış sekiz de Yunzi'nin uygun fiyatlı manyetik switch'li bir klavyesi. Bunun siyah çok güzeldi de siyahın stoğu tükenmiş, bej rengi var. Yine bunda da gasket mountlar vesaire var. Yani sesi oldukça güzel. Bunlar da Outemu'nun manyetik switch'ini kullanıyor. Değerlendirilebilir bir klavye. O yüzden listeme ekliyorum. Birkaç tane T K L klavye var arkadaşlar. Bunlar manyetik switch'li klavyeler değil, normal mekanik switch'li klavyeler. Razer BlackWidow V üç Tournament Edition var. Şimdi Vatan veya böyle MediaMarkt gibi satıcılar herhangi bir şekilde böyle switch seçeneğini belirtmiyorlar. Şimdi bu klavyede iki farklı switch seçeneği var. Bir tanesi Razer'ın green switch'leri, diğeri de sarı switch'leri. Bunların arasındaki fark şu. Green olan clicky'dir. Böyle klik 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 yapar. Oldukça rahatsız edicidir. Sarı olan ise lineerdir. Yani gayet sessizdir aslında. Normal bir mekanik klavye sesi gibidir. Ama bunu belirtmemişler. Ne olduğunu inanın bilmiyorum. Ben sadece Razer olduğu için öneriyorum. T K L bir formda Razer kalitesinde bir klavye. Fiyatı da iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Sadece Vatan'da değil, MediaMarkt'ta falan da bu fiyat. Sonra V G N V seksen yedi var. Çok beğendiğim T K L klavyelerden birisi. Çok da uygun bir fiyatı var. iki bin altı yüz T L'ye T K L formda şöyle üç farklı da renk seçeneği mevcut. İnanılmaz güzel, keyifli bir yazım hissiyatı var. Kanalımda zaten incelemesi de mevcut. Ben bayağı beğeniyorum bu klavyeyi arkadaşlar. Bu fiyatta alınabilecek en iyi mekanik klavyelerden. Dark Project Alu seksen yedi A'yı gördüm arkadaşlar. Bunun da tek bir rengi var. Böyle morlu beyazlı. Eğer renk sizin için uygunsa oldukça alınabilir bir klavye bu da. Sebebi de şu arkadaşlar. Böyle dışında gördüğünüz gibi alüminyum bir kasa var. Bu fiyatta alüminyum bir kasa olması oldukça iyi bir şey. Yine T K L bir formda güzel kaliteli klavyelerden birisi bu da. Sabahtan beri iki bin T L'nin üzerindeyiz. Şimdi iki bin T L'nin altında tek bir klavye var. O da Razer Ornata V üç Low Profile. Bakın sırf fiyatı uygun olduğu için ve Razer olduğu için ekliyorum bunu. Normalde pek önermek istemediğim bir klavye. Çünkü membran switchli ve inanılmaz sesli bir klavye bu. Sadece yeşil aydınlatması var. Fiyatı bin dört yüz T L. Genelde bin üç yüz bin beş yüz arasında değişebiliyor bu klavye. Low profile keycaps'leri vardır arkadaşlar. Yani laptop klavyesi gibi böyle incedir. Ama bin dört yüz T L'ye böyle kalitesiz klavyeler alacağına en azından Razer al. Her ne kadar sesli de olsa belki biraz böyle tahammül edebilirsin. Akko'nun güzel yüzde yetmiş beş bir klavyesi var arkadaşlar, uygun fiyatlı. Bunun da fiyatı iki bin iki yüz elli T L. Akko Monsking M G yetmiş beş W diye geçiyor. Akko V üç Cream Pro Yellow switchleri kullanıyor. Aynı zamanda hot swap switch'i var. Aynı zamanda da kablosuz özelliği var. Bu fiyatlarda alınabilecek güzel yüzde yetmiş beş klavyelerden birisi. Şimdi geldik üç bin T L ile yedi bin T L arasındaki klavyelere. Burada tam yirmi dört tane klavye önereceğim sizlere. Yani klavye önerilerimin çoğunluğu burada. Burası bayağı karışık bir fiyat aralığı arkadaşlar. Yani çok çok iyi klavyeler de var. Yani böyle o üst seviye klavyelerin tam limitinde olan klavyeler bunlar. Yani fiyatının hakkını veriyor hepsi. Şimdi özellikle beş bin ile altı bin T L arasında dört tane klavye var arkadaşlar. Şimdi sizlere göstereceğim. Bu klavyeler oldukça başarılı manyetik switchler kullanıyorlar.
Ve kasaları alüminyum falan. Şimdi ilk olarak A T K R S altı var. A T K R S altı benim fiyatına göre en beğendiğim klavyelerden birisi. Komple alüminyum bir kasaya sahip. Switch olarak da Gateron Jade Pro switchler kullanıyor. Gateron Jade Pro dediğimiz switch de bu manyetik switchli klavyeler arasında en iyi switch olarak geçer. Yani on iki bin on üç bin T L'lik klavyelerde de bu switch kullanılıyor. Bir R S altı bir de R S altı Ultra versiyonu var. R S altıda Gateron Jade Pro switchler kullanılırken R S altı Ultra'da T T C Magneto switchler kullanılıyor. Ben kesinlikle Jade Pro switchleri daha çok beğeniyorum. Hatta bin T L daha ucuz bunlar. Beyaz renk seçeneği var, bir de siyah renk seçeneği var. R S altı Ultra'da da beyaz, siyah, pembe, bir de Aspas Edition'ı var. Ben çok beğeniyorum bu klavyeyi arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim o yüzden. R S altıya bayılıyorum ama NuPhy kısmında da iki farklı iyi klavye var. Birisi NuPhy B H altmış beş, diğeri de NuPhy Halo altmış beş. Bunlara baktığımda da birisi altı bin beş yüz T L, diğeri de beş bin altı yüz T L. Şimdi B H altmış beşe baktığımızda bu da Gateron Jade Pro switchler kullanıyor. Ondan sonra bakıyorsun muazzam bir tasarım var. Bu da yine alüminyum kasaya sahip ve NuPhy kalitesi abi. Şimdi NuPhy bambaşka bir şey. Klavye dediğin zaman NuPhy bambaşka. Çok güzel bir tasarımı vesaire var bunun. Yazılımı falan her şeyi çok güzel NuPhy'ların. Yani A T K R S altı yerine tercih edilebilir mi? Edilebilir. Edilebilir gibi duruyor yani. Ha, ikisi arasında kalsam B H altmış beş alabilirdim ben, onu söyleyeyim yani. Halo altmış beşe baktığımızda da bu biraz daha ucuz. Bir tanesinde magnetik Coral switch'li, diğeri de Jade Pro switch'li. Jade Pro switch'li versiyonu altı bin yüz T L. Almışken tabii ki de Jade Pro'lu versiyonunu alın. Bu da tek renkte böyle. Yine bunun da alüminyum bir kasası var arkadaşlar. İnanılmaz iyi ses profilleri vardır NuPhy'ların. Yani klavye işini bu adamlar açtılar, onu söyleyeyim size. Bir de şimdi Melgeek Real altmış yedi var. Bu klavye elimde var bu arada, incelemesini yapacağım arkadaşlar size. Sodyum beyaz, silikon gri, kalsiyum gri ve potasyum mor renkleri var. Bunlarda bir fiyat değişikliği var. Şimdi sodyum beyaz beş bin iki yüz T L, silikon grisi beş bin iki yüz T L, kalsiyum griler beş bin dokuz yüz doksan dokuz, potasyum mor da beş bin dokuz yüz doksan dokuz. Bunların peki farkı ne? Abi bunların farkı keycaps'ler haricinde bir switch farkı var. Bir tanesi daha ucuz olan versiyonları T T C T E switch kullanıyor. Pahalı olan versiyon ise T T C Sacred Heart Com Switch kullanıyor. Şimdi ben bu Tai'leri denemedim. Ben de bu Sacred Heart'lı olan versiyon var. Kalsiyum gri versiyonu olduğu için. Gayet de güzel yani, fena değil. Gayet güzel yani, fena değil. Tabii bir Jade Pro olmasa da iş yapıyor. Abi klavye genel olarak çok güzel. Hani keycaps'leri, dış kasası vesaire bayağı güzel yani. Yani bu fiyata alabileceğiniz en iyi klavyelerden. Şimdi altı bin altı bin beş yüz T L falan çıktığınızda da az önce gösterdiğim R S altı veya NuPhy'ler ortaya çıkıyor. Ona göre bir seçim yaparsınız. Manyetik switch'lerden birden yüzde yetmiş beş klasik mekanik switch'li bir klavyeye geldik. Akko elli yetmiş beş B Plus Dracula var. Güzel bir klavye arkadaşlar. üç bin T L fiyatı var. yüzde yetmiş beş bir boyutta. Yani bildiğim kadarıyla yine bu da Akko Cream Switch'i mi kullanıyordu? Aynen. Akko V üç Cream Yellow Pro Switch kullanıyor. Güzel bir klavyedir. Taş gibidir. Eğer böyle manyetik switch'li klavyeler falan aramıyorsanız oldukça işinizi görecek bir klavye bu da. Şimdi Wraith W yetmiş beşler var. Şimdi bu Wraith W yetmiş beş V iki B B L Edition'da yenilenmiş bir switch ve yenilenmiş bir P C B yer alıyor. W altmışın özellikleriyle aynı özellikleri barındırıyor. Gördüğünüz gibi güzel bir renk şemasına sahip. Altın rengiyle siyah keycaps'lerin uyumu oldukça güzel. Bunun fiyatı dört bin altı yüz T L arkadaşlar B B L Edition olduğu için. Bir de normal W yetmiş beş versiyonu var. Bunlar yeni üretim versiyonu ama V iki olarak geçmiyorlar. Mesela bu bendeki V bir versiyonuydu, yani ilk çıkanıydı. Bunların da iki renk seçeneği var. Bunun fiyatı daha uygun, üç bin sekiz yüz doksan dokuz T L arkadaşlar. Cyber Blue ve Stealth Black renkleri var. Bunların switchleri oldukça güzel. Gateron K S yirmi U switchler kullanıyor.
Yine manyetik switch arkadaşlar bunlar. Klasik tüm manyetik switch özelliklerini barındırıyor bu klavyede. Yine klasik klavyelerden birisine daha geldik. Corsair K yetmiş Core T K L. O eski K yetmiş efsanesi vardı ya, taş gibi klavyeydi. Mesela bende K altmış sekiz vardı. K yetmişlere çok özenirdim. Tabi bundan bir altı sene önceden falan bahsediyoruz. Abi taş gibiydi, hiçbir şey olmuyordu bu klavyelere. Şimdi bunun yenilenmiş bir Core versiyonu çıkmış. Core T K L diye. Böyle red switchleri falan var. dört bin yüz T L fiyatı var. T K L bir formda. Hadi ne kadar değer bilemiyorum. Ama yine de listeme eklemek istedim. Şimdi NuPhy'ın Air serisi var arkadaşlar. Bende bu Air altmış versiyonu var. Bir de bunun haricinde gördüğünüz gibi Air yetmiş beş versiyonu var. Şimdi bu klavyeler low profile. Bakın böyle gördüğünüz gibi dümdüz keycaps'leri var. Aynı laptop klavyesine benzer. Air altmış adından da geldiği gibi yüzde altmış bir boyutta. Air yetmiş beş ise yine bu da adından da geldiği gibi yüzde yetmiş beş bir boyutta. Bu ikisi arasında tabii ki de böyle hani istediğiniz, aradığınız tuşlara göre seçim yapabilirsiniz. Daha büyük bir klavyeye ihtiyacınız varsa Air yetmiş beş alırsınız. Ama hiç ihtiyacınız yoksa Air altmışa devam edebilirsiniz. Bunların her ikisinde de Magnetic Jade ve Jade Pro seçenekleri var. Benim elimdeki Jade Pro versiyonu mesela. Şimdi Jade versiyonu beş bin beş yüz T L, Jade Pro versiyonu altı bin üç yüz T L. Arasındaki fiyat farkı değer mi? Yani yedi yüz T L'lik bir fiyat farkı var. Buna değer mi derseniz e, pek hissedemezsiniz o farkı zaten. O yüzden değmez diyebilirim. Yine bunda da mesela standart versiyonu altı bin üç yüz doksan dokuz T L, Jade Pro versiyonu ise yedi bin üç yüz doksan dokuz T L. Yani bin T L fiyat farkı var. Hiç değmez bence. Bak bu low profile bir switch. Bu da normal klasik bir switch. Abi çok seviyorum bu klavyeyi. Çok güzel. Yani aşırı tatlı. Çok hoşuma gidiyor. Taşınabilirliği falan çok rahat. Böyle dış kasası çerçevesi alüminyum bunun. Yani bayağı da kaliteli bir klavye. NuPhy bu konuda gerçekten iyi arkadaşlar. Rampage Zenith Pro var arkadaşlar. Bu da yine sekiz bin hertz gasket mountlu hot swap manyetik bir switch. Bu da aynı Wraith W yetmiş beş gibi Gateron K S yirmi U Dual Rail switchleri kullanıyor. Fiyatı üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Böyle üzerinde pudding keycaps'lerle vesaire geliyor. Kutu içeriğinde böyle bir de coil kablosu var. Bunun bir ara incelemesini yapacağım size bu arada. Valla güzel bir klavye yapmışlar. Rampage bu tarz ürünler yapmalı zaten. Ama ismi Rampage değil de farklı bir isimle yapsalar çok daha güzel olabilirmiş. Çünkü bazılarının hala algısında Rampage kötüdür, çöptür algısı var. Ya tabii normal bir algı. Sonuçta dört yüz liraya beş yüz liraya da ürünleri var Rampage adı altında. Bir de böyle üst seviye ürünleri var. O yüzden garip oluyor yani. IconX E Z altmış var arkadaşlar. Alüminyum bir kasaya sahip, çok sevdiğim, beğendiğim klavyelerden birisiydi. Ben bunun Jade Pro'sunu çok beğeniyorum. Bu uygun fiyatlı versiyonlarında Star Trail switch'ler var. Jade Pro'lu versiyonu dokuz buçuklarda falandı. Güzel bir klavye. altı bin T L'ye alınabilecek en iyi klavyelerden birisi bu da. Detaylı bir incelemem var zaten kanalda, onu izleyebilirsiniz. Tabii bundan sonra bir ton daha iyi klavyeler de çıktı yine bu fiyatlarda veya işte benzeri klavyeler çıktı. Ben bunu incelediğim zaman bu bayağı iyiydi yani. O zaman bu tek başına bir şeydi yani. Güzel klavye, bunu da değerlendirebilirsiniz. Ben bu klavyeyi Computex fuarında görmüştüm. Orada yakından gördüm, inceledim. Bayağı da güzel bir klavyeydi yani, şaşırmıştım Darmoshark'tan böyle bir şey yapmasını. üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye gelmiş. Yine sekiz bin hertz yenileme hızı var. İşte sıfır dead zone'u falan filan varmış. R H manyetik switchlerle beraber geliyor. Kasası komple alüminyum. Keycaps'leri böyle şeffaf kırmızı. Fena değil. üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye değerlendirilebilir mi? Değerlendirilebilir.
Abi Luminkey'in çok güzel bir klavyesi var. Luminkey Megra altmış sekiz Plus diye geçiyor. Özellikle şu Champagne Gold rengi var ya, bayıldım yani buna. Şuradaki kırmızı detaylar çok iyi. Bir de bunun böyle Cold White versiyonu var. Çok klasik bu. Fiyatı altı bin iki yüz T L arkadaşlar. Bunda komple alüminyum bir kasası var ve Luminkey gerçekten klavye konusunda çok iyi. Bu adamlar sadece klavyeci gibi bir şey yani. Switch olarak da Gateron Magnetic White Max switchleri kullanıyormuş. Bu bölümün başında bahsettiğim klavyeler vardı ya, işte NuPhy'ler vardı, R S altılar falan vardı. Onların yanına bu da giriş yapabilir kısadan. Asus R O G Falchion Ace H F X var arkadaşlar. Asus R O G'un Magnetic Switch'li bir klavyesi bu da. yüzde altmış beş boyutta. altmış beş altmış sekiz diyebiliriz yani. Güzel bir klavye. sekiz bin hertz destekli. R O G'un kendi switchlerini kullanıyor. Gördüğünüz gibi H F X manyetik anahtarları var. yedi bin T L fiyatı var. Değerlendirilebilir mi? Belki alınabilir tabi. V G N V seksen yedi var demiştim ya üç bin T L'ye kadar olan klavyelerde. Bu da V G N V seksen yedi Pro. Abi müthiş bir sesi var. İncelemem var. İzleyin. Orada bakın zaten sesini anlayacaksınız. Kullandığım en iyi stok klavyelerden birisi. Kullandığım en iyi stok mekanik klavyelerden birisi bu da. Bir Athena bir Diana rengi vardı. İşte Athena rengi böyle mor. Bende bu versiyonu var. Diana rengi de böyle beyazlı falan. Ya fiyatı dört bin iki yüz T L. Biraz pahalı kaçıyor tabii T K L bir klavye için ama inanılmaz keyifli bir yazı deneyimiyle karşı karşıya kalacaksınız, onu söyleyeyim. Şimdi yine yedi bin T L'ye kadar olup yüzde yüz formlu klavyelere geldik arkadaşlar. Bazılarınız diyorsunuz işte böyle ne böyle ufak ufak klavyeler öneriyorsun, hiç büyük klavye yok mu diye. Sizleri unutmadım. Sizlere de birkaç tane öneri yapacağım. Razer BlackWidow V dört var arkadaşlar. dört bin yüz altmış dokuz T L şu an MediaMarkt'ta. Hatta MediaMarkt'a gidip deneyip de alabilirsiniz açıkta varsa. Ama bu hangi switchli versiyonu işte onu belirtmiyor MediaMarkt. İşte Yellow switchli versiyonsa biraz daha e, sessizdir. Yeşil switchli versiyonsa çıtır çıtır ses yapar. Bakın bunu unutmayın. Daha sonra V G N S doksan dokuz var. Bu da V G N V seksen yedilere çok benzer. Switch olarak zaten V seksen yedi Pro ile aynı switchleri kullanıyor. Bunda sesi muazzamdır. İki farklı renk seçeneği var. Glazing Green bir de Mountain Blue versiyonu var. Bu da S doksan dokuz Pro. Bunu almaya bence gerek yok bu kadar fark vermeye. Ama bu renkleri güzel. Özellikle yeşil olanı güzel bir şekilde kombinlerseniz bayılırsınız. Aynı zamanda bu klavyelerde kablosuz da var arkadaşlar. Böyle Darmoshark Tab doksan sekiz var. Siyah ve beyaz renk seçenekli versiyonları var. Siyah çok güzel bu arada. Darmoshark Tab yetmiş beş ile aynı switchleri kullanıyorlar. Oldukça hızlı switchler bunlar. Bayağı da hassaslardır. Onu unutmayın. Güzel sesi var. Yine bunda kablosuz özelliği vesaire var. dört bin iki yüz doksan dokuz T L fiyatı varmış. Bir de Akko otuz doksan dokuz B Plus var arkadaşlar. Bu da yine kablosuz özellikli yüzde yüz boyutlu klavyelerden. Bunda üç bin beş yüz yetmiş dokuz T L fiyatı var. Yine bu da alınabilir bir klavye. Şimdi geldik yedi bin T L'nin üzerindeki klavyelere. Buradaki klavyeler sanat eseri genelde. İnanılmaz iyi kasaları var. Çok iyi switchleri var. Çok iyi böyle sesleri var. Yani ne bileyim bu adamlar yapmışlar yani. Tabii yedi bin T L'nin üzerinde olunca bu tarz şeyler olması çok normal. Şimdi ilk olarak Pawnit Zenblade altmış beş V iki. Bak bu klavye benim hayatımda kullandığım en iyi klavye diyebilirim. Yani bayılıyorum. Şu klavye bambaşka bir şey. Yani elimde bir sürü üst seviye klavyeler var. Evet hani ne bileyim böyle işte birazdan zaten göstereceğim sizlere, onları da önerdim. O klavyeler var elimde ama bu klavye bana bir bambaşka hissettiriyor. Neden? İşte boyutu bana çok uygun, kasası çok güzel, keycaps'leri çok güzel, rengi çok güzel. Yani bu klavyeyle bir bütünlük yaşamaya başladım, onu söyleyeyim. Pahalı mı?
Çok pahalı evet, yani on bir bin beş yüz T L standart versiyonu, Naomi versiyonu da gördüğünüz gibi on iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Şimdi standart versiyonunda arkadaşlar mor ve kırmızı versiyonu var. Bunların keycaps'leri siyah oluyorlar, sadece kasaları değişiyor. Birinde mor kasa var, diğerinde kırmızı kasa var. Naomi versiyonlarına geldiğimizde ise mesela mor versiyonu var arkadaşlar. Siyah üzeri mor var. Diğerlerinde stoklar bitmiş, böyle mor üzeri mor olup kırmızı üzeri kırmızı olan versiyon var bendeki gibi. Ama bunların stoğu bitmiş dediğim gibi. Çok üzücü maalesef. Abi zaten performans konusunda diyecek bir şeyim yok. Çok ultra düzey. Çok çok ultra düzey bir klavye. Ve hani şu kasası gerçekten kullandığım en ağır alüminyum kasalardan birisi yani. Ciddi ağır. iki kilo falan çekiyor yani şu klavye. Varsa bütçeniz ben kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Bak elimdeki Zenblade'in tahtını sallayacak klavyelerden birisi de bu. Chillcase Slice yetmiş beş. Bu da komple alüminyum bir kasa arkadaşlar ve ciddi ağır. Bak. Sesini duyuyor musun? Boyut olarak böyle yüzde yetmiş beş bir boyutta. Bak ve çok komik bir şey göstereceğim size. Dış kasa böyle çıkıyor, tamam mı? Ve klavyeyi böyle çıplak bir şekilde görüyorsun. Şurayı detaylı görüyor musun? Burada adamlar ses için bildiğin sunta eklemişler lan. Sunta var yani, inanılmaz bir kasa sistemi var bunda. Bu adamlar zaten klavyeciler. Bir siyah bir de gri renk seçeneği var. Bendeki gri. Bu böyle çok açık bir gri değil arkadaşlar. Yine koyuya kaçıyor. Ama yine birbirlerine çok benziyorlar tabii ki. sekiz bin hertz polling rate, otuz iki bin hertz scan rate var. Gateron Jade Pro'larla beraber geliyor tabii ki. Yani zaten artık belirli bir noktaya çıktıktan sonra Jade Pro kesinlikle şart oluyor zaten. Onun haricinde bir şey pek görmüyoruz. Burada önemli olan nokta hem kasa kalitesi oluyor hem de ses profili oluyor. Yani adamlar içerisine nasıl malzeme yığıyorlarsa o sesler öyle bir oluyor ki yani. Şu klavyenin yazım hissiyatı hiçbir manyetik switch'li klavyede yoktur. Zenblade'in de aynı böyle. Özel olarak tune ediliyor bu switch'ler. Yani bu ses profilini bilerek yaratıyorlar. Öyle ben koyayım işte Jade Pro koyayım yanına, üstüne bunu şunu takayım bunu takayım diye olmuyor. Adamlar özel olarak bunu tune ediyorlar. Kendin toplasan şu sesi yakalayamazsın. Ying yetmiş beşe geldik arkadaşlar. Ying yetmiş beş de alüminyum değil, karbon fiber bir kasaya sahip. Dediğim gibi bu fiyattaki klavyeler biraz sapık klavye oluyor. Bunun on üç bin T L bir fiyatı var. Bakın dış kasası gördüğünüz gibi komple karbon fiber. Çok özel, çok da güzel bir klavye. İncelemesini yapmadım ama yapacağım. Söz, söz yapacağım yani vallahi unutuyorum yani şunun incelemesini yapmayı. Sadece beyaz versiyonu kalmış bu özel K K F C versiyon. Bir de siyah vardı. Siyah bendeki zaten. Vallahi bunu da tavsiye ederim. Scacape Castle H M seksen. Abi çok iyi bir klavyeydi. Çok iyi de bir ses profili var. Gateron Jade Pro'larla falan geliyor. Bunun da sesi çok özel. Ama bu klavyede ben neye tiksiniyordum? Bunun dış kasası komple plastikti arkadaşlar. Ben de plastik kasaya yani bu fiyatları vermeyi pek tercih etmiyordum. Şimdi bunun alüminyum versiyonunu yaratmışlar. Beyaz bir de pembe renk seçeneği var. Şöyle siyah miyah güzel bir rengi olsaymış yani. Baksana hep böyle cins cins renkleri var. Bunun bu ekranında oyun oyun da oynuyorum. Böyle işte bildiğin şu dinozor oyunu falan var. Böyle işte Switch'in basma şeyini falan ayarlıyorsun. GIF mif ekleyebiliyorsun. Değerlendirebilirsiniz yani. Iconix E Z altmışın Gateron Jade Pro'lu versiyonu var. Şimdi Star Trail versiyonlarını göstermiştim. Arasında yaklaşık iki bin beş yüz T L, üç bin T L bir fiyat farkı var.
Değmez bu kadar fiyat farkına. Yani alacaksanız E Z altmış veya E Z altmış üçü gidin Star Trail'lı versiyonunu falan alın. Sırf Jade Pro diye iki bin beş yüz T L fiyat farkı vermeye değmez. Ben yine de eklemek istedim ama. Klavye önerilerimin sonuna geldik arkadaşlar. Sizlere bayağı bir klavye önerdim yani. Yaklaşık kırk beş ila elli arasında falan olması lazım. Umarım sizlere yardımcı olmuşumdur. Sizlerin de ekstradan önermek istediği bir şey varsa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bu videonun yorum kısmını birbirinize tavsiye kısmı olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi bir klavye kullanıyorsundur, tamam mı? O klavye hakkındaki düşüncelerini altına yazabilirsin mesela. Ben bu klavyeyi kullanıyorum, şöyle memnunum, şu huyundan memnun değilim, şundan çok memnunum falan yazabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.